Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten güzel bir bölümle sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bu bölümde motosikletimize arka sırt çanta için bir kutu açılışı inceleme yapacağız arkadaşlar. Gerçi kutusuyla gelmedi ama jelatiniyle geldi. Onları açarız. Böyle yerlerden falan gördüğünüz gibi artık sonbahardayız arkadaşlar. Kışlıkları giydik ve yapraklar yere dökülmüş halde biz de kışlık hazırlıklarımızı yaptık. Hem motorumuzun örtüsü vesaire, onlarla ilgili videolarımız da kanalımızda var dostlar. Motosikletler için üretilen bu arka çantadan ikinci kez alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu da sizlere bir başka bölüm olarak sunacağım arkadaşlar. Gerçekten çok memnun bıraktığı için görsel olaraktan ikinci kez de bunu tercih ettim arkadaşlar. İsterseniz hemen bir içeriye geçelim. Çantamızı masanın üstüne bırakalım ve orada biraz açmaya başlayalım. Dostlar, etrafımızdaki trafik gürültüsünden dolayı özür dilerim ama burası müsait olduğu için ve vaktimizin az olduğu için akşam çökmeden bunu yetiştirmek istedim dostlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ambalajda geldi bu. Ambalajda streç filmiyle streçlemişler dostlar. İnternet alışverişi yapmış olsaydık bunu büyük bir kutuya sarıp öyle de göndermiş olabilirlerdi. Bunu yavaş yavaş böyle çıkartayım ben. Şu ambalajını falan bir toparlayayım da. Dostlar, jelatinden kurtardık. Çantamızın dış yapısı gördüğünüz gibi şurası komple sert plastik yapıda dostlar. Şu aşağısı da alüminyum yapıda. Siyah rengini seçtik biz. Ama geriye kalan kısmını ben hemen aşağıda çimlerde çekeyim. Biraz daha aydınlık olsun. Dostlar, gördüğünüz gibi hemen çimlere geçtik. Akşam olmasın, görüntümüz de iyi çıksın diye son ışıklardan faydalanalım diye düşündüm. Çantamızın üst yapısı şuralar gördüğünüz gibi mat siyah yapılmış ve sert plastikten oluşmuş. Gayet dayanıklı bir malzeme ve daha önce de kullanmıştık. Onu da videosunu izlersiniz arkadaşlar. Ona göre biraz vidaları farklı ve menteşeleri aynı dostlar. Menteşelerinde değişiklik yok. Yalnız şurasında hafif bir defo var çantamızın. Şurasını bir yere sürtmüşler gibi bir yapı var. Ya da böyle bir yanmış gibi arkadaşlar. Burası hafiften bir defosu var yani. Dostlar, çantamızın kutusu da gelmedi. Şöyle söyleyeyim, sadece zaten bu tür videolarda kendi deneyimlerimizden size bahsediyoruz. Ama menteşe yapısı bir önceki çantaya göre, sarı olan çantaya göre değişmiş arkadaşlar. Kapağını şöyle açayım. Şu menteşe yapısının tam altına gördüğünüz gibi demir şuraya monte etmişler. İki tane de puntayla oraya sabitlemişler arkadaşlar. Demek ki bu parça dayanamayıp kırıldığı oluyormuş. Şikayetleri göz önünde bulundurmuşlar. Bir şey patladı gördüğünüz gibi geçerken. Bir çocuğun topu falan arada gitti gibi video sırasında. Dostlar, şimdi şu parlak siyah yapısı çok güzel ve çantayı açalım şöyle.
İçerisinde de ne var diye bakalım. Kapağının da sınırlı açılabilmesi için iki tane böyle gördüğünüz gibi bağlantısı var arkadaşlar. Bunlar zamanla tabii plastik yapıda olduğu için ve silikon yapıda olmadığı için, sert plastik yapıda olduğu için zamanla bunlar kopabilir arkadaşlar. Buraya farklı bir iki taraf kancı olan lastikler var ya, bayan arkadaşlarımızın kullandığı. Ondan falan monte edersiniz. Gayet rahat olur yani. Gider, süner, geri gelir. Çok rahat olur o şekilde. Altından ne çıkıyor diye bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane yine plastik yapıda böyle bir ızgara çıkıyor arkadaşlar. Bunu çantanızın içinden veya dışından altına bu şekilde monte edin diye çıkıyor bu. Şu 4 tane bağlantısı var. Bir de daha geniş olan 4 tane bağlantısı var arkadaşlar. Bunu şöyle içeriden yerleştireceğim ben. Bunu buradan vidalayacağım. Bu içte kalacak arkadaşlar. Benim çantamın yani içinde kalmasını tercih edecek gibiyim ben, şu andaki düşüncem o şekilde. Ya, kararımı değiştirirsem de bunu kullanmam. Bunsuz monte ederim arkadaşlar. Biraz daha yer açılmış olur. Bunu kaplayacağı yer gördüğünüz gibi yarım parmak bir kalınlığı var. Biraz koruyucu olur mu diye düşündüm ilk etapta. Dostlar, çantamız çok dayanıklı bir yapıya sahip gibi geliyor bana. Ben daha önce işte dediğim gibi bunun sarısını da sizlerle paylaşmıştım. Ondan da çok memnundum. Şu menteşelerin kilit sistemini size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde kapanıyor. Bu şekilde de açılıyor. Biraz dayanıksız gibi geliyor diyen arkadaşlar da olabilir. Şimdi hatırladım. Şu parçalar evet çıkıp kaybolmasın diye bu alttan bunu desteklemişler arkadaşlar metalle. Normalde şunlar çıkıp yere düşüyordu bu iki parça. Onun dışında da biraz kullanıldığı zaman birkaç günde alışıyor dostlar zaten. Şu şekilde biraz sert ses çıkarak tabii kapatırsınız. İki tane büyük kaskınızı içerisine atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben getireyim kaskımı, içerisine bir atayım. Bakalım nasıl görünecek. Şöyle MT'nin en büyük boylarından hani parlak yapıya sahip bir kaskım var benim. MT Helmet. Gördüğünüz gibi Blade Alpha'ydı herhalde bunun tam adı. Bunu bu şekilde koyabiliyoruz arkadaşlar. Uç kısmını biraz yukarı kaldırdım ve tam olarak bundan bir tane daha çok net bir şekilde sığacağını gördük arkadaşlar. Kapattığımız zaman bir de kapağın oralarda boşluğun kaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bir seviyede, hani köşelerden daralıyor ama bir seviyede buradan Kullanabileceğiniz boş alan var arkadaşlar hala. Şöyle ters falan koyduğunuz zaman da içerisine işte farklı türde kullanabilirsiniz. Tüm ekipmanlarınızı buna atabilirsiniz. Dizlik, mont, kask, her şeyinizi çıkartıp buna atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun gelelim, ben neden bu çantayı tercih ediyorum, hem de ikinci sefer ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi ben böyle yuvarlak, fosforlu, ışıklı çantalardan çok hoşlanmadım. Bunun da metal yapısı beni biraz ilgimi çekti arkadaşlar. Çok bir kalınlığı yok. Tamam, açtığınız zaman şurası falan çok ince. Soğuğa karşı çok bir mukavemeti yok arkadaşlar. Soğukla alakalı hani sıcak bir şeyler taşırım veya soğuk bir şeyler taşırım ısınmasın diyen arkadaşlarımız olursa falan, ne bileyim buralara tabii kendi önlemlerini alsınlar bir şeylerle. O ayrı bir konu dostlar. Şimdi ben bu çantanın köşeli olmasını çok beğeniyorum. Şuraları böyle metal vidalarla güçlendirilmiş görüntüsünü çok beğeniyorum arkadaşlar. Alt tarafında da böyle kullanılmış olması. Daha önce de bu çantayı tecrübe ettiğimden dolayı ve boyut olarak hani 90 litre diye geçiyor. Açıkçası bana böyle çok erkeksi bir görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Şu anda 90 litrenin kaçını kullanmış olabilirim diye düşünüyorum. Ondan tam emin olamadım ama arkadaşlar büyük bir kısmını kullanıyoruz ve çok işimize yarayacak boyutlarda diyebilirim. İsterseniz şimdi çantamızı monte edelim.
200'ü geçti mi acaba?
200'ü geçer ya çok.
Ha?
Bir hesaplasana onu bir.
Ben hesaplayacağım ya.
Süresine bir bak bakalım.
Bakalım kaç atmışız ya.
Bakımdayız şu anda da, şöyle bir videodan burayı da görelim. Dostlar şimdi videonun arkasına hemen bunu da bağlamak istedim. Şöyle bir yola çıktım. Hem gözümüz dinlensin hem kafamız dinlensin diye düşündüm. Yol kenarındayım gördüğünüz gibi şöyle. Çevre yolu kenarındayım. Çok güzel böyle bir manzaralı alanı size göstereyim. Yalnız hareket ederken tabii ki çekemeyeceğim videoyu şimdilik. Sadece şimdilik bu şekilde göstermiş olayım. İlerledikçe daha güzel manzaralarda göstermeye çalışacağım. Şimdilik ben bir yola koyayım. Bakalım hangi manzaralarla karşılaşacağız. Geldim dostlar şöyle sahile. Şöyle suyun dibine kadar indim arkadaşlar. Şöyle hem görelim edelim. Biraz da kirli etraf. Öyle yapmasalar olur. Her videoda da söylüyoruz ama tüm dostlar söylüyorlar. Şöyle biraz gözlerimizi dinlendirelim arkadaşlar. Birazdan tekrar çekeceğim. Akşama yaklaştık halbuki. Biraz ben de güzel dinlendim. Şöyle manzarayı değerlendirdim. Ama akşama yaklaşırken hava birazcık açtı dostlar. Şu kova falan giderken atacağım ben böyle gördüğüm küçük çöpleri falan alabildiklerimi alayım diyorum ama İkide bir de görünce sıkılıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım, söylemek zorunda kalıyoruz. Yapmayalım, etmeyelim lütfen. Şöyle biraz hava açılınca sanki gözümüzün önü açıldı. Şöyle biraz daha güzel görüntüler ortaya çıkar diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bana da iyi gelir. Su insana iyi gelir. Su herkese iyi gelir dostlar. Gözünüzü dinlendirmeye, zihninizi dinlendirmeye ara sıra böyle yorulduğunuz zaman siz de mola vermek için tercih edin. Özellikle de böyle motosikletle falan yolculuklar daha da güzel oluyor diye söyleyeyim ben size şimdiden. Videomuza bu şekilde bir renkli içerik daha eklemiş olduk videomuzun sonunda. Dostlar tekrar yeni bölümde TORKCC'de böyle farklı alanlarda, daha güzel yerlerde, daha güzel bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.